Türkoğlu ve arkadaşlarının Türkiye'de bürokraside görev yapan yetkililerin siyasi, yanlı ve vatandaşa karşı kaba tutum sergileme sonucu yaşanan sorunlarının giderilmesi ve çözüm yollarının belirlenmesi amacıyla verdiği Meclis Araştırma Önergesi'nin yirmi yedi on bir iki bin on üç Çarşamba günü bugün Genel Kurul'da okunarak görüşmelerinin bugünkü birleşimde yapılması önerilmiştir.
Milliyetçi Hareket Partisi grubu önerisi üzerinde lehinde olmak üzere ilk söz Osmaniye Milletvekili Hasan Hüseyin Türkoğlu'na aittir. Buyurun Sayın Türkoğlu.
Sayın Başkan, Türk Milletinin saygıdeğer milletvekilleri, araştırma önergemiz üzerine söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlarım. Sözlerimin başında Expo iki bin yirmi oylamasında güzel İzmir'imizin başarıyla, başarılı bir sonuç almasını diliyorum. A K P'nin on bir yıllık iktidarı döneminde siyasi olarak tarafsız olması gereken birçok kamu görevlisinin bu vasıflarını yitirdiklerini, vatandaşa eşit mesafede durmadıklarını, eşit muamele yapmadıklarını, anayasa ve kanunların kendilerine yüklemiş olduğu vazifeleri yapmaktan kaçındıklarını, yasa dışı faaliyet ve organizasyonlara sessiz kaldıklarını, kaynağını anayasa ve kanunlardan almayan, bunun yerine bazı siyasi şahsiyetlerin ağzından çıkan cümleleri esas aldıklarını, bulundukları pozisyonu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değil, hükümetin başındaki şahsın verdiği şeklinde algıya sahip olduklarını, sosyal yardımların iktidar partisinden gelen listelere göre tanzim edildiğini ve buna benzer birçok eşitlik, adalet, hakkaniyet ve hukuka aykırı örneklerin yaşandığını görmekteyiz. Hatta bunlara ilave olarak bazı kamu görevlilerinin sosyal paylaşım sitelerinde başbakanı halife olarak değerlendirdiklerini ya da istihbarat biriminin başında bulunan kişinin A K P'li belediye başkan adayına referans olarak gösterildiğine şahit olmaktayız. Bugün bazı bürokratların Türk devlet sisteminde hükümetin başındaki şahsı veli nimet, ekmeğini veren kişi sözlerinin ayet, hadis ya da anayasa ve kanun gibi değerlendirildiğini görmekteyiz. Başbakan istedi diye insanlar hakkında davalar açılmakta ya da başbakan istedi diye eli kanlı katillerle mücadeleden vazgeçilmekte, yasal işlemler yapılmamaktadır. Ünvanının önünde Cumhuriyet kelimesi olan savcılar bile sinmiş, sindirilmiş durumdadır. Yüksek yargının başındaki yöneticilerin bir kısmı iktidar partisinin yandaşı gibi konuşmayı ya da bir bürosu gibi hareket etmeyi içlerine sindirebilmektedirler. Müftüler Gümüşhane'de olduğu gibi vaaz ve hutbelerinde muhalefete mensup belediye başkanlarının aleyhinde açıkça propaganda yapabilmektedirler. Bazı din görevlileri camilerde Kur'an ayetleri, Hazreti Peygamber'in hadisleri yanında A K P politikalarını öven konuşmalar yapmaktadırlar.
Teftiş sistemi tamamıyla A K P'nin aklanması ya da A K P'ye muhalif olanların, iş adamlarının, sanayicilerin, devasa şirketlerin sindirilmesi amacıyla kullanılmaktadır. Hükümete yakın sendikalar A K P gücünü kullanarak üye sayısını arttırmakta, üyelerini terfi ettirmektedirler. Memurlar sendikaya üyeliğe davet edilirken sen Tayyip Erdoğan'a karşı mısın diye tehdit edilmektedirler. Milli Eğitim'de şube müdürlükleri ve il milli eğitim müdürlüklerine atama yapılırken iktidara yakın Eğitim Bir Sen'in mensuplarının tercih edilmesi başka bir adaletsizlik ve kul hakkı örneğidir. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi geçmişte Tayyip Erdoğan'ı aklamanın sonsuz kredisiyle hareket eden bazı valiler tıpkı başbakanın yaptığı gibi onun izinden yürüyerek vatandaşlara hakaret etmektedirler. Bir vali vatandaşlara affedersiniz gavat diyebilmekte ve aklı fikri yemede içmede olan zihniyet ise onu yedirmem diyebilmektedir. Zaten yamyam olmayanların bu şahsı yemesi söz konusu değildir. Bu zihniyete tavsiyemiz bu bürokratın turşusunu kurarak kendisine saklamasıdır. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, kabul etmemiz gerekir ki bürokrasi ülke yönetimini elinde bulunduran siyasi kadroların politikaları doğrultusunda görev yapmak zorundadır. Doğal olanı da budur. Ancak bu durum koşulsuz bir şekilde siyasal erke bağlı olmak anlamında değerlendirilmemelidir. Çünkü bürokrasi siyasal erkin talimat ve politikalarına göre görev yapar ama siyasal erkin bir uzantısı onun bir alt siyasal kadrosu değildir. Demokratik sistemde bürokrasinin tarafsızlığı temel esastır. Bu ilkenin zedelenmesi ve iktidara bağlı bürokrasi yaratılması demokratik toplum için büyük bir tehlikedir. Nitekim bürokrasinin bu vasıflarından uzaklaşmasının hangi sonuçlara yol açacağını Fransız devlet adamı Michel Debré, bir devleti yıkmanın en kolay yollarından birisi bürokrasiye siyasetin sokulmasıdır şeklinde ifade etmiştir. on bir yıllık A K P iktidar dönemi devletin ve bürokrasisinin partileştirilme sürecine tekabül etmektedir. Devletin ve bürokrasinin tepeden tabana her kademesinde iktidar partisinin egemenliğini, egemenliği hakim kılınmaya çalışılmıştır. A K P'nin gizli ajandasına uygun olarak A K P parti programı ve Tayyip Erdoğan'ın siyasi hedefleri devletin varlık nedeni ve amacı haline getirilmiş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti adeta A K P devletine dönüştürülmüştür. Devlet giderek millete hizmet eden bir bürokratik ve siyasal mekanizma olmaktan çıkarak A K P ve Erdoğan'ın buyruklarını icra eden bir varlık haline dönüşmektedir. Türk devletinde artık siyasal güç sadece A K P'de temerküz etmiş ve A K P silahlı kuvvetleri, polisi, yargısı ve medyası ile tüm demokratik sistemin kurumlarına hakim olmuştur. Artık bürokratların varlık nedeni Tayyip Erdoğan'ın ekonomik ve siyasi hesaplarını realize etmek, gerektiğinde bu kararlara hukuki kılıflar uydurmaktır.
Ekonomik ve siyasi kararların gerçekleştirilmesi diğer bütün hizmetlerden daha öncelikli haldedir. Bu yüksek gayelerin gerçekleşmesinde araç olan bürokrasi, hükümetin izlediği politika doğrultusunda organize edilmek, yönetilmek ve harekete geçirilmek zorundadır. Kamu hayatının ekonomik, siyasi ve kültürel yönlerini içine alan farklı bütün bürokrasiler, söğüt özünden idare edilen hiyerarşik yapı içine hapsedilmiştir. Hiçbir sosyal organizasyonun kurumsal özelliği ve tarafsızlığı bırakılmamıştır. Devlet artık partizan bir devlettir. Devlet, başbakanın yağmacı, istismarcı, çatışmacı ve bölücü parti ideolojisini mutlak doğru olarak kabul etmiştir. Bu kirli ideolojinin ne vatandaşlar ne de bürokratlar tarafından tartışılması imkansızdır. Bu ideolojiyi eleştirenler ya da boyun eğmemekle direnenler partizan devletin memurları tarafından tespit ve tedip edilmekte, gerekirse derdest edilip zindanlara konulmaktadırlar. Çünkü bu partizan devletin ve onu yöneten partinin tepesinde oturan kişi artık kutsanarak dokunulmaz hale gelmiştir. Tek egemen ve tek lider odur. Onun sözleri adeta Tanrı buyruğudur. Bürokrasi onun sözlerini tartışmaksızın emir telakki etmektedir. Ona düşünce bağlamında secde etmeyenler siyasal kafirdirler. Ve zebani bürokratlar tarafından hakarete muhatap kılınmalı, gavat denmeli, tenkil edilip bastırılmalı, hatta mümkünse yok edilmelidir. Bu partizan devlette bürokratik atamalar tamamıyla iktidar partisinin tek elindedir. Memurluğa seçilmenin ön şartı diktatöre sadakatle bağlı olmaktır. Bunun yanında üst makamlara terfi, disiplin cezaları, işten el çektirme de partinin militan bürokratları kanalıyla yürütülmektedir. Bürokratlar politize olmuş ve bunlar artık devletin değil, Tayyip Erdoğan'ın, diktatörün bürokratlarıdır. Kamu hizmetine girmek ya da en azından sorumluluk mevkine çıkabilmek için sadece bilgi ve teknik beceri yeterli değildir. A K P üyelik kartına sahip olmak ve parti yöneticileri tarafından tavsiye ve tavassut edilmek gerekmektedir. Bürokratlar amirlerinden, müfettişlerden ve yargı mercilerinden ziyade A K P'nin yöneticilerine hesap vermek zorundadırlar. Devlete ve millete zarar verenler, vatandaşlara hakaret edenler değil, bunun yerine partinin ve egemen diktatörün çıkarlarına zarar verenler cezalandırılmaktadır. Amaç bürokrasinin Tayyip Erdoğan'a ve partisine tam ve koşulsuz itaatini sağlamaktır. Artık yönetimin yansızlığı ve siyasetten soyutlanması tartışma konusu bile değildir. Onun genelkurmay başkanıdır, onun valisidir, onun genel müdürüdür ve onun yargısıdır. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, bürokrasi mensuplarının sadece kamuya hizmet ettiği düşünülmemelidir. Yüzyılımızda sosyal, ekonomik ve teknolojik alandaki hızlı ve sürekli gelişmelere ayak uydurabilmek amacıyla bilgi ve becerileri geliştirilen kamu yöneticileri özel sektöre transfer edilmek suretiyle özel sektörün de fidanlığı niteliğindedir. Bugün tarafsızlığını yitiren liyakatsız bürokrasi bu fidanlığın da kuruması anlamına gelmektedir.
Bürokrasiyi uşak gibi gören yanlış anlayışa Türk tarihine mühür vurmuş Bilge Kağan ve Kültigin'in veziri Tonyukuk'a hizmetlerinden dolayı anıt dikilmesini hatırlatmak isterim. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nda kişiliği ve deneyim, deneyimiyle ismini tarihe yazdıran Nizamül Mülk'ü hatırlatmak isterim. Osmanlı'nın son döneminde halen ayakta bulunan kurumlara imzasını atan Mithat Paşa'yı hatırlatmak isterim. Eğer tarihe geçen devlet adamı olmak istiyorsa Sayın Başbakan'a, kaymakamın makamına oturmayarak ona hürmet eden, İzmir Valisi Kazım Dirik'e ben de size tabi bir vatandaşım diyen, hatalı sözleriyle incittiği Kars valisinden özür dileyen Mustafa Kemal'i, Atatürk'ü, tarafsızlığını yitiren bürokrasiye ise hoşuna gitmeyeceğini bilse de Atatürk'e karşı doğruları söyleyen bu vali ile dikiş diker, geçimimizi yine sağlarız diyen muhterem eşini hatırlatmak isterim. Daha da yakın tarihten örnek isterse Sayın Başbakan'a kendisini il sınırında karşılayan valiye bu bir siyasi faaliyettir, Sayın Vali sizin katılmanız uygun olmaz diyen, hoşuna gitsin diye efendim belediye başkanımızla beraber siyasi faaliyetleri yakından takip ediyoruz ifadesinde bulunan kaymakam için ben devlete kaymakam istiyorum, militan değil diyen elli yedinci hükümetin Başbakan Yardımcısı Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'yi örnek olarak göstermek isterim. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Türk milletinin tarihte var
Teşekkür ederim Sayın Türkoğlu.